Ve Makina United maçı kazanmasını bildi. 5-3'lük skorla Mehmet'le birlikteyiz. Mehmet, güzel bir futbol vardı. Farkı açtınız. Son dakikalarda kalenize golü görmenize rağmen yine maçtan galip ayrılmasını bildiniz.
Evet, çok iyi konsantre olmuştuk. Soğuk havada bile. Takımı tebrik ediyorum buradan bütün oyuncuları. Tekrar inşallah sıradaki maçlarda bu şekilde aynı şekilde kazanacağız. Bir seriye bağlarız umarım. Kalecimize bırakıyorum ben Volkan Koca'ya.
Evet Volkan, 62 SK'dan Makina United'den transfer oldun. Yani güzel bir transfer oldu Makina United için.
Evet.
Güzel kurtarışlar vardı.
Güzel oldu.
Düşünceler nedir maç hakkında?
Zorlu bir maç oldu gerçekten. Kuzenimle iyi bir ikili olduk.
Evet, Koray da defansa iyiydi.
Daha çok hani benim için geldi aslında takıma. O yüzden çok teşekkür ederiz kendisine.
Güzel maçtı.
<laughs> Yine bugün aynen en güzel takım oyunu oynadığımız maçlardan biri oldu. O yüzden herkese teşekkür ederim. Herkes çok koştu, çabaladı. Güzel mücadele çıktı. Yani herkese teşekkür ederim. Arkadaşım Özgür'e sana çok mücadele eden kişiliğiyle teşekkür ederiz. Özgür bekliyorum ben.
Evet, Özgür'e döndük. Özgür, mücadelenle göz doldurdun.
Sağ olun, teşekkürler. Ben galibiyetimizi Makinesi'nden 85 alan Koray Koca armağan ediyorum.
Allah!
Gollerimi de sevgilim armağan ediyorum.
Koray aynı zamanda
Geldi. Evet, tebrik ediyorum. Evet, Murat, gollerin ön plana çıkan isim oldun. Yine seri futbolunda rakip takım çözdü diyebiliriz.
Herkes elinden geleni yaptı. Çok çaba gösterdi ama pozisyon fazla bulduk. Aldığımız skor bulduğumuz pozisyonlara göre az olmasına rağmen sevinçliyiz.
Tebrik ediyoruz. Evet Uğur.
Uğur ben.
Uğur'a döndüm. Evet. Bir anda karışık oldu. Uğur. Senin de düşüncelerini alalım kısaca.
Bu maç daha çok Koray'ın açıklarını doldurmaya, kapatmaya yönelik oynadık. Doğum günü olduğu için seslenmedik ama bir dahaki maçlarda böyle olmasın.
Evet, yılda iki kere doğum günü.
Evet Adem.
Hakeme rağmen kazandığımız için mutluyuz. Hakem yani bilmiyorum. Güzel maç oldu, zor maç oldu, biraz sert maç oldu ama kazandığımız için takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz biz de. Evet, Makina United takımını aldı galibiyetten dolayı tebrik ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar. Teşekkürler. Evet, maç sonundayız. Ergun'la birlikteyiz. Ergun, beklenmedik bir mağlubiyet.
Beklenmedik bir röportaj. Ani oldu ama mağlubiyetler artık bizim için normal ya. Üst üste 5. veya 6. mağlubiyetimiz oldu.
Vallahi.
Üst üste 5. veya 6.
Çok hızlı giriş yapmıştınız. İyi de gidiyordunuz. Son zamanlarda bir takımda böyle bir uğursuzluk mu, nazar mı var bilemeyeceğim artık.
Evet. Ya, takımın iskeleti bozulduktan sonra bir daha zor toplanıyor. Bu senelik playoff hedefimiz de zaten artık yok. Zevk için geldik. Biz zevk aldık bugün. Sorun yok yani.
Centilmence futbolunuza örnek oluyorsunuz. Teşekkür ederiz gösterdiğiniz centilmen futboldan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Var mı başka söylemek istediğim bir şey? Eklemek isteyenler?
Arkadaşımızın doğum günü.
Evet.
Yedeğimizdi bugün, ona da fırsat veremedik.
Yedek soğukta bekledi kenarda kendisi. Takımın tek destekçisiydi.
18 oldu. Evet. Hayırlısı olsun. İyi ki doğdun.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. İyi akşamlar. Sağ olun.